Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dedektiflik oyunu oynuyoruz. Şimdi burada bir prenses var. Yerde bayılı bir e, şey var. Tabak mı ne? Aa, frisbee fırlattık ve köpek geldi, onu yaladı, uyandırdı arkadaşlar. Ay, hırsız pencerede arkadaşlar. Şimdi bu bizim hizmetçimiz galiba. Veya şoförümüz. Şimdi de onlara gül verelim. Ay, güle sardılar arılar arkadaşlar. Biz de oradan hemen kaçtık. Hırsız. Ee, ona muz. Yere muz atsak. Hayır, silah sandı. Arkadaşlar, bahçıvanmış aslında hırsız. Hemen bizi arıyorlar. Biz dediğimiz dedektif arkadaşlar. Dedektif artık biz oluyoruz bu oyunda yani. Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti. Şimdi diğer bölüme geçelim. Dedektif geldi. Ve biz bu olayı çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi o polisle mi kaçıyor? Ne yapıyor? Kırmızı ışık bence. Kırmızı ışıkta durmuş oldu. Kaçtı. Anlamadım hiçbir şey. Şimdi e, tekrar başladı arkadaşlar. Evet. Şimdi e, arabanın tekerleğini patlatalım. O ona baktı. Kaçıyor bu şu an. Burada bir polis falan daha var. Ne yapsak? Çöp değil bence bu. Bu o. Hayır. Yanlış mı yaptık? Şu an doğru yaptık arkadaşlar. Nasıl olduysa doğru yaptık. Şimdi burada bir şey var. Bunu fırlattık. Kamerayı düşürdük. Kapı açıldı. Ve biz de içeri girdik. Evet arkadaşlar. Orada hala hırsız var. Aynı hırsız. Pencerede duruyor yani. Biz de hemen oradan kaçtık. Şimdi dışarı çıktık. Bahçıvanı kovalıyoruz, bahçıvanı. Eline tırmık aldı arkadaşlar. Ne yapsak? Lastik. Lastiği ona vurdurttuk ve elindeki tırmık yere düştü arkadaşlar. Şimdi yine kaçıyor. Eline bir kalkan gibi bir şey aldı. Şimdi bu. Ay, kendine döndü. Yok artık. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Tekrar lastik vuracağız. Zaten bunu yapmıştık. Şimdi eline kalkan aldıktan sonra onu silah yerine e, ateş. Ateşle kalkan eridi, elleri de yanmış oldu. Ateşle kalkan nasıl eriyor bilmiyorum. Yangın çıkardı. Resmen adam bilerek yangın çıkardı. Elektrik süpürgesiyle yangın çekecek değil herhalde. Dedim ama <laughs> onu seçtim ve bir yanlışlık yaptım. Hem de son levelde çok kötü oldu bu.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz yangın çıkardıktan sonrasına. Şimdi burada bir vantilatörle dumanı ona doğru götürdük. Evet arkadaşlar, kaçamadı, elimizden kaçamadı, polise geri verdik onu arkadaşlar. O haine, o hain hırsızı polise geri verdik. Bahçıvan hırsızmış resmen, yani hırsız bahçelerindeymiş sadece onların. Evet arkadaşlar, buradan izliyoruz bir yere. Buradan gizli bir işler dönüyor. Evet arkadaşlar. Galiba laboratuvara gidiyorlar. Yanında da e, yardımcıları var. Şimdi ne yapsak? Bence gazete okuyormuş gibi yapalım. Evet, normal buldular. Yani gazete okuyan bir insan normalde bulunur yani. Saklanmalıyım diyor. Görünmezlik pelerini miydi bu? <laughs> Evet, görünmezlik pelerine saklandık ve çok güzel oldu. Şimdi kapı kapalı. Ben orada yerde bir kanalizasyon ıı, şey, kapağı gördüm ve bence o kapağı seçeceğiz. Çünkü yani tornavidayla açılacağını sanmıyorum zaten. Evet arkadaşlar, bize kıyafet teklif ediyorum. Ben kabul etmedim. Şimdi diğer bölüm diyorum. Ve o buradan geçiyoruz. Şu an kanalizasyondayız. Oradan şemsiye olmaz herhalde, ayağımız. Ay arkadaşlar, hayır, kaybettik. Ee, orada o kol daha çok gelmesini işe. Ama şemsiye olmaz ki, tepene düşmeyecek de ayağınla basmayacak mısın yani? Timsah. Timsah arkadaşlar, ne yapsak? Et. Eti uzağa fırlatırsak o yöne gider. Ay. Arkadaşlar yine kaybettik ya. İnanmıyorum arkadaşlar. Yine kaybettik yine yani. Bize sürekli kaybediyoruz. Şimdi burada şemsiyeydi zaten. Evet, burada da bir timsah var. Bu timsaha halatla ağzını bağladık. Ağzını açamıyor. Yanından geçtik gittik. Kamera. Kamera arkadaşlar. Bu kamerayı silahla olmaz herhalde. Yangın tüpüyle onu şaşırtıyoruz ki göremesin. Kameradan soru işaretleri çıkıyor. Evet arkadaşlar, diğer bölüme geçelim. Burada yardımcısı bizi gördü.
Kurutma makinesiyle <laughs> şapkasını düşürdük. Neden bu kadar korktu bizden anlamıyorum. Burada bir robot var arkadaşlar. Bu da yardımcıları olabilir. Buna tekme tokat dövmeyeceğim. Ona bir şey vereceğim. Batarya gibi bir şey verdim. Ve iyi bir robot oldu. Şimdi yardımcısı galiba bizi engel olmaya çalışacak. Bence bu kaykayla düşsün ikisi de. Evet arkadaşlar, ikisi de üst üste düştüler. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bir diğer bölüme geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada birileriyle konuşuyoruz telefondan. Bir ahıra geldik, tarlaya geldik ya da bir inek var. Ama buna beyaz şey olmaz. Ay, kırmızı şey olmaz çünkü kırmızı onların daha kızgınlaşmasını sağlar ve o yöne doğru gider. Bizi elektrikli tellerle kapadılar şimdi. Ee, ona tornavida telefon birini aradık. Açtı. Bahçıvan herhalde hırsız sanmış bizi. Ama biz bir dedektif olduğumuzu söyledik ve bizi içeri aldılar. Evet, şimdi buradan, buradan geçmek için ne yapacağız? Kırmızı örtüyü denesek. Evet arkadaşlar, orayı deldi geçti. Deldi geçti. O yüzden biz de bu sayede geçebildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha oynayalım. O son bölüm olsun. Bu son bölüm olsun arkadaşlar. Evet. Ağaçta bir tane yılan var. Ne yapsak? Yılanı yakamayız. Ağacı keselim ben. Arkadaşlar bize saldırdı ve bayıldık. Öldük galiba. Şimdi tekrar başladı arkadaşlar. O yılanı nasıl yakacağız? Ağaç yandı. Yılan da yandı arkadaşlar. İnanamıyorum. Burada bir maymun mu var? Ne var? Goril mi bu ne? Aa, kıyafetmiş. Bir adam çıktı içinden. Adam kendini sakladı. Bir mağarayı taşlarla doldurdu. Ee, bomba. Bomba bize zarar verdi. Hiç taşlara bir bomba zarar ver, bomba zarar vermez mi ya? İnanamıyorum. Bize zarar geldi. Taşlara hiçbir de bir şey olmadı yani. Öyle iyi taşlar seçmiş ki kendine. Şimdi de ağacı yakıyoruz burada zaten. Bunu biliyoruz. Evet arkadaşlar, burada bir goril vardı. Bu <laughs> gorilin üstündeki kıyafeti çıkarttık ve bir insan olduğu ortaya çıktı. Şimdi burada bu adam burada saklanırken biz onun taşlarını bununla deleceğiz. Matkapla deldik ve kaçamadı bizden arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.